Ne diyebilirim? Hiçbir şey diyemiyorum. Her şey Allah'tan.
Kumluca ve Finike kabusa uyandı.
Antalya'da gece saatlerinde etkisini artıran yağış ilçelerde sel felaketine dönüştü. Araçlar sular altında kaldı. Apartmanların giriş katlarını su bastı.
Gece seyir geldi amcam. Her yeri patlamış, köprüler yıkılmış. Yani çarşının her yeri birbirine girdi. Yani, e, araba birbirine girdi. Tabii maddi zarar var çok.
Maddi hasarınız çok mu?
beş yüz var kesin.
beş yüz bin.
Evet.
Peki şimdi ne yapacaksınız?
Çok bir şey yok.
Üzgünsünüz.
Ya gece yağmuru fark ettik ama gece ben buraya gelemedim. Oğlum kendisi geldi. Oğlum da şu anda burada yok. Ee, yani gördüğünüz gibi kağıtlarımız ıslanmış. Arka taraflarda yine kağıtlarımız vardı.
Gece yaşanan sel felaketinin ardından sabahın erken saatlerinde ekipler şehir merkezinde temizleme çalışmalarına başladı.
Şu ana kadar can kaybı ya da yaralı olmadığı belirtilirken sabah saatlerinde suların çekilmesiyle vatandaşlar evlerinden çıkabildi. Polis güvenlik nedeniyle yolları trafiğe kapattı.
Özellikle iş yerlerinde maddi hasar oldukça büyük. Vatandaşlar halen eşyalarını kurtarmaya çalışıyor.
İki, iki buçuk gibiydi haber geldiği zaman e, caddeden çıkamadık.
Zor geldik zaten, buraya kadar suyu
İki saat orada bekledik suda. Saat kaçtı bilmiyorum. Geldiğimiz zaman hiçbir şey yapamadık.
Dedi maddi hasar devlet tarafından karşılanacak dedi ama tabii çok büyük zararımız yani. Bak gördüğümüz gibi her şey yani her şey.
Görüyorsunuz yani bu koca dolabı böyle bu şekilde çevirmişler yani.
Ha. Koca dolap ya. Kasayı çeviremez sekiz on kişi. Onu ters çevirmiş bak bu şekilde. Koca dolabı ters çevirmiş. Evet.
Evet, çok zararımız var. Çok büyük. Cana gelmedi yani. O çok önemli bir şey. Aynen. Şükürler olsun Rabbime.
Sel felaketinde birçok araç da maddi hasar aldı.
Ee, biz işte saat gece saat iki gibi falan işte bizimkilere bir baktım dışarı çıkmıştı zaten bu dere full taşmıştı. Yani nasıl diyeyim e, insanlar falan böyle koşturmaya falan çalışıyordu işte yine arabaları falan götürmeye çalışıyordu ama yok, yetişemiyordu kimse. Biz de arabayı bıraktık, öbür arabayı aşağı doğru indirdik. Bu araba kaldı. Bu araba işte şuraya falan döndü dolaştı konulardan böyle oldu işte. Bağımsız bir şekilde yani hiç kimse tutamaz yani o. Yani hayatımızda ilk defa gördüm yani kırk senede bir olan bir olaymış. Babam bile böyle söylüyor yani.